Merhabalar arkadaşlar. Üye olan arkadaşlarımızın, abonelerimizin hisselerinden dört tanesini paylaşacağım. Siz de hisselerinizi istiyorsanız öncelik olarak arkadaşlar aşağıda açıklama kısmında link var. Oraya tıklayıp katıl butonuna üye olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Veya videonun altında abone olduktan sonra katıl butonuna üye olabilirsiniz. Ve hemen baktığımız zaman Şahin Er Yılmaz'ın Baydöner'ine bakalım. Şimdi Baydöner'de arkadaşlar şöyle hızlıca baktığımız zaman günlük grafikte bir R S I'dan benim en çok sevdiğim şey pozitif uyumsuzluk var mı? Kısmen arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk var gibi gözüküyor. Açıkçası çok da ciddi pozitif uyumsuzluk yok ama burada benim gördüğüm bir e, daralma var. Yani R S I güzel ama pozitif uyumsuzluk yok. Bollinger bandında bir daralma var. Bu daralmada eğer hacim de artışıyla beraber büyük ihtimalle yukarı yönlü bir hareket görme şansımız olabilir. Tabi bunun için de arkadaşlar bir defa şu daha önce zorladığı yirmi iki liranın üzerine atması lazım. İlk hedefimiz yirmi dört lira otuz üç kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Tabi burada tüm hayallerimizi yıkacak yer on sekiz lira doksan üç kuruş olarak karşımızda. dört saatlik grafikte de ciddi bir sıkışma söz konusu yukarı yönlü. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkabilir. Buradan da dikkat etmek lazım. Peki diğer indikatörlere baktığımız zaman herhangi çok ciddi bir şey var mı? Stok R S I gayet güzel arkadaşlar. Güzel yukarı aşırı alım bölgesine girmiş. E, A D X'te de arkadaşlar momentum kuvvetleniyor. Bu da hissenin biraz güçlü, güçlenmeye başladığını söyleyebiliriz ama yirminin üzerine atması lazım bunun için. M A C indikatörü pozitif bölgede arkadaşlar. M A C''a göre de günlükte yükseliş trendinde şu anda herhangi çok da ciddi bir sıkıntı gözükmüyor Baydöner için. Arkasından Mustafa Akman Bey'in Arena bilgisayarı var. Arena bilgisayarına da bakalım nedir ne değildir diye. Şöyle hemen arkadaşlar şuradan. Evet, Arena'da arkadaşlar yani ee, çok da durumlar iyi değilmiş gibi gözüküyor. Neden? Bir defa bakın arkadaşlar şurada yükselişi düşüşte, şu bölgedeki düşüşte hacimde çok ciddi bir artış var. Burada hani e, biraz e, ne diyelim korkutmaktan ziyade bir mal çıkımı var gibi gözüküyor. Benim grafikten aldığım takaslarını da incelemek lazım ama genel görüntü bu şekilde. Burada bir korkacağımız yer nereydi? Burada bir destek noktamız vardı açıkçası. otuz dokuz desteğin altını kırmış. Bu bizim için sıkıntı. Köprüden önceki son çıkışımız otuz iki lira arkadaşlar. Ona özellikle dikkat etmek de lazım. Bir de bunun haftalığına bakalım. Haftalıkta durum nedir ne değildir de. Yani haftalıkta da arkadaşlar bakın daha önce Bollinger Bandı'nın altını ihlal etmiş. Şu anda ihlal edebilecek nokta civarında duruyor. Hemen şunda tabi bu logaritmik bir grafik. Bakalım arkadaşlar. Bakın orayı da biraz aşağı kırmış gibi gözüküyor. Şöyle dip noktasının iğne kısmından baktığımız zaman da şöyle arkadaşlar biraz aşağı kırmış gibi gözüküyor. Biraz daha büyütelim. Yani bu da bizim için biraz hani pek de hoş olmayan bir durum. Dediğim gibi az önce arkadaşlar desteklere özellikle dikkat etmek lazım. Aşağıda otuz üç desteği bizim için, hatta şöyle diyeyim otuz iki doksan civarı destek bizim için sağlam bir destek mi göreceğiz bakalım inşallah arkadaşlar. Çok da hani e, açıkçası benim alabileceğim hisse tarzında bir hisse değil. Peki e, baktığımız zaman arkadaşlar diğer indikatörde Stok R S I'de aşırı satım bölgesine girmiş gözüküyor. Biraz e, süründürebilir. M A C indikatörü arkadaşlar ilk mavi sinyalimiz negatif bölgeye geçmiş. Biraz sıkıntı doğuracak gibi. Kırmızı değer gelirse arkadaşlar biraz daha sıkıntı doğurabilir.
Bunun dışında A D X'te de arkadaşlar düşüşte bir momentumda hafiften bir baş kaldırma var. Hani çok yüksek bir baş kaldırma değil ama yani düşüşün biraz kuvvetli olma ihtimali karşıma çıkarıyor. Ha dediğim gibi benim şu anda alabileceğim bir hisse açıkçası değil. Tabi bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bakın her e, hissenin bir tahtacısı vardır. E, yani burada adamlar düşüş gösterip de yukarıya da vurdurtturabilirler. Ama biz sadece teknik olarak inceliyoruz. Teknik olarak baktığımız genel durum bu. Hani çok da iç açıcı şu aşamada gözükmüyor diyebileceğim bir hisse kendi adıma, kendi düşüncem olarak. Ve Batıçim'e bakalım. Batıçim nedir ne değildir arkadaşlar. Hemen şöyle kontrol edelim. Batıçim, Batı Anadolu Çimento Sanayi'ne baktığımız zaman arkadaşlar Batıçim'i batırmışlar gibi. Şimdi burada da bir aslında yükselişte çok ciddi bir hacim var. Bak bu benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yükselişte çok ciddi bir hacim olmuş. Şu anda bunun düzeltmesini yapıyor gibi ama biraz sert olmuş bu düzeltme arkadaşlar. Yani kantarın topuzu biraz fazla kaçmış gibi gözüküyor. Şöyle baktığımız zaman en yakın destek Bollinger Bandı'nın altında kırmış. Aşağıda arkadaşlar dört on dokuz bizim için destek. Bunun altında köprüden önceki son çıkışta üç altmış sekiz, bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Hani bu kadar hacimden sonra aşağı hızlı bir çıkışın özel bir hikayesi olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü çok sert bir düşmüş. Geçmişte de bakın sert düşüşler yapmış gördüğümüz kadarıyla toparlanma sürecisinde ama sonra yataylığa bağlamış. Bakalım arkadaşlar buradan tutunmayı becerebilmiş mi? Tahmin ediyorum ki arkadaşlar yani inşallah olursa pazartesi demiyorum, pazartesi tatil, salı günü veya çarşamba günü bir tepki hareketi gelme olasılığı var. Peki bunun R S I olarak tepki hareketi var mı? R S I olarak da çok da pek tepki hareketi yapacak durum gözükmüyor. Günlük grafikte dört saatliğe baktığımız zaman dört saatte nedir arkadaşlar? Şöyle dört saatte bir tutunma çabası var gözüküyor ama inşallah tutunur arkadaşlar. Buradan bir tepki hareketi gözüküyor ama şu aşamada dönüşüne dair bir işaret açıkçası ben göremiyorum. Hani burada bir düzeltme, hala bir düzeltme gözüküyor. Ee, onu söylemekte fayda var. Momentum arkadaşlar gayet bakın yükseliş momentumundan yavaş yavaş kendini salmış ama hala yükseliş momentumu kuvvetli, onu söyleyeyim yukarı yönlü anlamında. Yani çok da ciddi bir dönüş net olarak gözükmüyor. Peki baktığımız zaman arkadaşlar hareketli ortalamalara göre hala çok net bir düşüş gözükmüyor arkadaşlar. Yani düşüş trendine girdiğine dair çok net bir durum yok. Evet hisse düşüyor ama arkadaşlar çok net bir düşüş şu aşamada gözükmüyor. Ha, beni sevindiren taraf ne arkadaşlar? Şurada fiyat yükselirken bakın şurada fiyat yükselirken şu bölgede ciddi bir hacim oluşumu var arkadaşlar. Şu Bollinger'i saklarsak daha net görebiliriz belki. Bak şu bölgede çok ciddi bir hacim artışı var. Bu da hissenin aslında temelinin biraz daha yükseliş temelinin biraz daha sağlam olduğu anlamına geliyor. Bakalım arkadaşlar inşallah bir tepki hareketi getirebilir. Ve Batı Çim'den sonra arkadaşlar bu da kimin de Ayhan Coşkun'da, Arena Bilgisayar Mustafa Akman'da ve Zoren arkadaşlar her hafta video hissesi isteyen Hacı Bey'in aslında normalde bu video hisseleri Hacı Bey'in hakkı da tabii şimdilik arkadaşlar En azından üyelerimizi motive etmek için biraz e, yayınlayabiliyoruz. Normalde aslında destek bir, destek iki ve destek üç paketlerini video yayınlamıyorum arkadaşlar. Ama boş kaldıkça da böyle güzellikler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar Zoren'e baktığımız zaman Zoren'de ciddi bir pozitif uyumsuzluğa yakın bir durum söz konusu. Onu söyleyelim. İnşallah Bollinger Band'da daralma var diyecektim. Evet, Bollinger Band'da daralma var. Arkadaşlar gayet de güzel. Bakın burada büyük ihtimalle bir e, tepki hareketi bizi üç elli dokuz üç altmışlara kadar götürme şansı var. Hacimde bir artış var ama çok beklediğim kadar çok da ciddi bir hacim artışı değil. Gidişat güzel gözüküyor şu aşamada ama dediğimiz gibi destek noktamız üç nokta on iki arkadaşlar. Hatta yakın destekten bahsedelim. Bollinger desteği üç yirmi dokuz. Şuradaki ince siyah çizgi. Şuradaki arkadaşlar Bollinger Bandı'nın ortasındaki ince siyah çizgi. Alttan baktığımız zaman da fiyat desteği olarak da elimizde üç on dokuz desteği var gözüküyor arkadaşlar. Bunlar bizim için kritik öneme sahip. Bunları kırdığı zaman biraz sıkıntı olma ihtimali var. Peki dört saatlik grafiğimize baktığımız zaman ne gözüküyor? Hemen şöyle arkadaşlar. dört saatlik grafiğimizde zaten ciddi bir pozitif uyumsuzluk sonrası tepki hareketi ortaya çıkmış. Tabii üç elli beş üç elli yedi civarı bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum. Arkasına hızlıca bizi üç doksan dörde götürebilir. Bakın şuradaki gaplerden dolayı. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Güzel bir hisse gözüküyor şu anda. Zoren teknik anlamda kimin de Hacı Ali Yıldız'ım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.